Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber analitik düzlemde çokgenlerle ilgili bir çalışma yapacağız. Özellikle bu konuda analitik düzlem içerisine yerleştirilmiş çokgenlerin kenarları, uzunlukları, alanları ya da onlara dair denklemleri bulmakta bazen zorluk yaşadığınızı biliyorum. O nedenle bununla ilgili bir çalışma hazırladım. Şimdi birinci sorumuza bakarsanız, öncelikle analitik düzleme bir kare yerleştirsek ne olur? Bu karenin bize C köşesinin koordinatlarını soruyor. Biz bu koordinatı nasıl buluruz? Önce bu sorumuzdan başlayalım. Şimdi teknik şu. Eğer analitik düzlemde bir kare görüyorsanız ve onun köşe koordinatı soruluyorsa, kesinlikle burada benzer üçgenler daha sonra da benzerlik oranı 1 olacağı için eş üçgenler elde edeceksiniz. Eş üçgenler. Yani burada siz eş üçgen nasıl oluşturabilirim? Öncelikle bunu düşüneceksiniz. Bu nedenle de birinci hamlemiz karenin çevresini bir dikdörtgenle sarmak olmalı. Bakın karenin çevresini bir dikdörtgenle döndüm. Bir dikdörtgen oluşturacak şekilde döndüm. Çevreledim. Peki başka ne yapacağım? Koordinatlara bakacağım. D 0'a 3 noktası ise burası 3 birim olur. A 4'e 0 noktası ise burası 4 birim olur. O zaman karenin bir kenarı da 5 birim olur. Hatta karenin diğer kenarlarının da 5 birim olduğunu şöyle gösterebiliriz. Şimdi ikinci hamlede ne yapacağım? Eş üçgenler nerede? 4 tane üçgen var bakın şekilde. Hemen açılandırıyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki şurası alfa, burası beta olsa DOA üçgeninde alfa artı beta 90 derece. Burası beta 90, burası alfa olur. Alfa 90 ise burası beta. Beta 90 ise alfa, alfa 90 beta, beta 90 alfa ve yine alfa 90 beta olarak çevreyi döndük. Şimdi alfa beta toplamının 90 olacağı şekilde verilmiş olan elimde 4 tane üçgen var. Açı, açı, açı benzerliği normalde. Fakat hepsinin karşısında 90'ar derece olduğu için, hepsinin karşısında 5 birim olduğu için artık onlar birbirine eş üçgenler. Dördü de açı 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 benzerliğine sahip 4 üçgende, fakat 90'ların karşısı hepsinde aynı uzunluk olduğu için 5 olduğu için ne olmuş oluyor? Eş üçgen oluyor. O zaman hepsinde alfanın karşısı aynı olmak zorunda. Burada alfanın karşısı kaç? 4 mü? O zaman burada da 4 olacak, burada da 4 olacak, burada da 4 olacak. Beta'nın karşısı 3 mü? Burada da 3 olacak, burada da 3 olacak, burada da 3 olacak. Tamam. Buraya kadar da geldik. Şimdi C'nin koordinatları ne demek? Bakın burada çok hata yapıyorsunuz. Zaman zaman izliyorum.
Şimdi bir kere bir noktanın koordinatlarının tanımını kafanızda değiştirin. Şu şekilde olsun. C'nin y eksenine uzaklığı apsisidir. Bakıyorum C'nin y eksenine uzaklığı 3 birim. Demek ki 3 birim bunun apsisi. C'nin x eksenine uzaklığı, yani şu indiğim yükseklik ordinatıdır. Tamam, bu yüksekliği de yan taraftan bulayım. O da ne? 7. İşte 3'e 7 C'nin koordinatları. Y eksenine uzaklığı apsisini, x eksenine uzaklığı ise ordinatını verir. Evet arkadaşlar, peki ya dikdörtgen yerleştirirsek ne olur? Analitik düzlemin içine. Hemen yazıyorum yanına. Burada da benzer üçgenler karşına çıkar. Benzer üçgen oluşturursun, taktiğin değişmez. Öncelikle dikdörtgenin çevresini dönersin. Şu şekilde dönersin. Buralara yapıştırırsın dikleri, yapıştırırsın. Sonra açılar gelecek fakat önce 0'a 5'in anlamına bakarsın, 5 birim. Burası 3'e 0 ise 3 birim. Ne demiştik? Açılandırıyoruz. Alfa artı beta 90 derece aldım. Beta 90 alfa oldu. Alfa beta 90, beta alfa 90, tekrar alfa artı beta 90, beta artı alfa 90 ve alfa artı beta 90. Bakın hep taktiğim aynı. Şimdi alfa artı beta 90 olacak şekilde 4 tane üçgen var elimde. Açı, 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 benzerliği. Peki başka soruda ne vermiş? AB eşit 2AD diyor. AB 2AD demek, burası x ise burası 2x demek. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit. Burası 2x ise burası x demek. Şimdi benzerlik oranını da bulduk arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum? Hemen görelim. Şuraya bir bakalım. Bu üçgende 90'ın karşısında görüyorsunuz ki x var. Şuraya bakarsak alfa beta 90 üçgeninde 90'ın karşısında 2x var. Demek ki 90'ların karşısı birisi x, birisi 2x ise 1'e 2 oranında. O zaman aynı açıların karşısındaki tüm kenarlarda aynı orana sahiptir. Dolayısıyla alfanın karşısı burada eğer 3 ise buradaki alfanın karşısı 3'ün 2 katından 6. Beta'nın karşısı şurada 5 ise burada beta'nın karşısı 5'in 2 katından 10 gelecek. Yukarısı ne olacak? Aynısı. Bakın iki katıyla elde edilmiş. Alfanın karşısı aşağıda 3'tü, burada 6. Aşağıda 5'ti, burada beta'nın karşısı 10. Burada 90'ın karşısı x olduğu için alfanın karşısı burada neyse burada da aynısı olacak. Beta'nın karşısı 5'ti, burada da 5 olacak. Gördüğünüz gibi iki eş, ikişer eş üçgen çıktı. İkişer ikişer eş üçgenler çıktı. Diğerleri birbiriyle benzer üçgen. 1'e 2 oranı var. Şimdi ne yapıyorum? Gene aynı noktadayım. C'nin koordinatları ne demiştik birinci soruda? Bu C'nin y eksenine olan uzaklığı şurası bu C'nin apsisidir.
Yine aynı şekilde başka bir kalem seçeyim. Aynı şekilde C'nin şöyle uzatayım. X eksenine uzaklığı ise Y'sidir. Onu kenardan bulabilirim. O da 11 yaptı. Noktam 10'a 11 geldi. Karede eşlik, dikdörtgende gördüğünüz gibi ne oldu? Benzerlik olmuş oldu. Evet arkadaşlar, ya düzgün altıgen gelirse, bir analitik düzlemde düzgün altıgen bize neler söyler? Düzgün diyor bir kere, 6 tane kenarı birbirine eşit. Düzgünse bir açısı 120 ise iç açısı hepsinde 120. Önce bir şunları yapıştıralım. Bakın şurada 120'yi şöyle düzelteyim. Şurası 120 iken şurada bir ikizkenar var. 180'den 120'yi çıkar 60, 2'ye böl 30 30. Sonra şuna bakalım. 120 30 30 üçgeninde. Eğer ikiz kenarlar x x ise 120'nin karşısı x kök 3 olmuyor muydu? 120'nin karşısı x kök 3'tür. Peki orijinden zaten yukarıya kadar 6 birim çıkmışım C 0,6 olduğuna göre. Demek ki bu x kök 3 dediğim aslında 6. X dediğim 6 bölü kök 3. Yani 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3. Yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu artık bizim için biliniyor. Hatta şuralara 90'ları da yapıştırayım. 120'ye tamamlayacak 30, 90, 120, 30, 90, 120. Evet, iki kök 3'leri yapıştırabilirim artık her yere. Evet, iki kök 3'lerim de tamamdır. Artık bana sorulan E'nin koordinatı kısmına geçebilirim. E'nin koordinatları için x ve y eksenine uzaklıkları demiştim. İlk iki soruda aynısını söyleyeceğim yine. X eksenine olan uzaklığıyla başlayalım. Evet, şimdi ne yapalım? Şurası 120 ya. Bence şuraya 60 diyelim. 180'den çıkar 60. Burası 30 olacak ya, 30, 60, 90 üçgeni. Şimdi EKA üçgeninde 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kök 3. 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 kere kök 3'ten 3 gelir. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi E'nin koordinatları. Ne demiştik? E'nin y eksenine olan uzaklığı bize nereyi veriyordu? Apsisi. Şimdi bakıyorum buradan yukarıdan bulamam. Şuradan bulayım. Kök 3, 2 kök 3 daha 3 kök 3'müş şu nokta. Şu K noktası 3 kök 3'müş. Yalnız orijinden negatif yönde sola doğru geldiğim için tabii ki eksi 3 kök 3 olacak nokta.
Aynı şekilde x eksenine uzaklığı ordinatıydı. X eksenine 3 birim uzaklıkta olduğu için burası da tamamlandı. Y ekseninde pozitif tarafta yukarıya doğru çıkıldığı için artı 3 tabii ki. İşte E'nin koordinatları. Böylece bir tane de düzgün altıgen yerleştirmiş olduk. Peki, bir de analitik düzlemde alan, çokgenlerin alanları ile ilgili işlemleri nasıl yapacağız? Şimdi bakın S1, S2 alanı verilmiş. Biri AOD, biri COB üçgeni. S1 eksi S2 15 diyor. Şimdi ben mesela böyle sorularda hemen şu aradaki boşluğu doldurma taraftarıyım arkadaşlar. Yani ilk hamleniz şu aradaki boşluğu doldurmak olmalı. Ondan sonra sorunun çözümüne başlayalım. B 3'e 0. Şurası zaten 3 birim. Peki bunları nasıl okuyorduk biz? Y'ye uzaklığı, Y eksenine uzaklığı 2, X eksenine uzaklığı M birim olan bir noktadan bahsediyoruz. Evet. Şimdi S1 artı A alanını bulalım. Yani alan AOB'yi bulalım. S1 artı A taban çarpı yükseklik bölü 2'den taban 3, yükseklik M, 3 çarpı M bölü 2 oldu. Bu direkt geldi. Evet, geçelim. Buna benzeyen bir de S2 artı A var elimde. S2 artı A da COB'nin alanı. Alan COB. Peki S2 artı A'da taban çarpı yükseklik bölü 2 nasıl yapılır? Şu taradığım üçgende. S2 artı A. Taban 3. Şunun anlamı ne? Şu x eksenine inen, x eksenine olan uzaklığı C'nin her zaman için ordinatı olduğuna göre yüksekliği de bulduk. C'nin x eksenine uzaklığı ordinatıdır. O da 4'tür. O zaman bu da alan olarak 4 çarpı 3 bölü 2'den 4 kere 3 12, yarısı 6 geldi. Evet. Şimdi artık soruyu nasıl çözeceğiz? S1 artı A'yı bulduk 3M bölü 2. S2 artı A'yı bulduk 6. Çıkar diyor S1'den S2'yi. Taraf tarafı çıkartmak zorundayım. A'lar gitti. S1 eksi S2 15. 3M bölü 2'den de 6'yı çıkaracağım tabii ki. 6 diğer tarafa geçerse 21 oldu. 21 ile 3'ü sadeleştirdim. 7, 2 ile çarptım. M'yi de 14 olarak bulmuş olduk. İşte analitik düzlemde üçgen alanları ile ilgili bir soru arkadaşlar size.
Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Geçiyorum. Evet, şimdi böyle şekilleri görünce korkuyorsunuz. O yüzden aldım özellikle bu soruyu. Bakın bakalım. Korkacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4 tane kare var. Ve sana A ve B'den geçen doğrunun denklemini soruyor. Bir kere biz iki noktadan geçen doğrunun denklemini bulabileceksek, bulabilmemiz için neye ihtiyaç duyarız? A ve B'nin koordinatlarına. Neden? Önce eğimi bulacağız. Y'ler ikisinin ordinatları farkını x'ler farkına böleceğiz de ortada ordinat yok. Başlayalım. İkisinin koordinatlarını bulduktan sonra ancak biz bakın denkleme geçebiliriz. Şimdi her yer 2 birim, 2 birim, 2 birim şöyle yapıştır gitsin. Gelebildiğimiz yere kadar buralar 2. Bunu yaptım. Şimdi A'nın koordinatlarını arıyorum. A'nın bir kere kesinlikle y eksenine ve x eksenine uzaklıklarını soruyor diyeceksin. Şimdi bakın şurada karenin köşegeni alınmış. Görüyor musunuz? Hemen buralara 45, 45 diyoruz. Burası 90 ise burası 45 oldu. O zaman burası da 45, 45, 90. Peki bir ikizkenar dik üçgende 90'ın karşısı 45'lerin karşısının kök 2 katı olmuyor muydu? A, A, A kök 2 diyorduk. Burada 90 eğer 90'ın karşısı 2 ise diğer kenarların 45'lerin karşılarının kök 2 kök 2 olması gerekiyor ki kök 2 kök 2 kök 2 katını al 2 çıksın. Buraya kadar geldik. Bakın aynı şey burada da var. Şimdi buralar 45 45, buralar 45 45, 2 2, burası 2 kök 2. 45 45 90 üçgeni. Şimdi A'nın y eksenine uzaklığına baktım. Kök 2 birim ve pozitif tarafta olduğu için pozitif kök 2. Peki x eksenine uzaklığı nedir acaba? Hemen yan tarafa geldim. 2 kök 2, 1 kök 2 daha 3 kök 2 ve yukarı doğru çıktığımız için bu da pozitif diyebiliriz. Evet. Buna da geldik. Şimdi peki B'nin koordinatlarını ne yapacağım? Hemen başlayayım. O zaman şu y eksenine uzaklığı lazım bana. Hemen şu 45'ten yararlanayım. Burası 45. Bu da köşegen 45, 45. Dolayısıyla buraya 45 kaldı. O zaman şurası da 45. Şurası 2, 2 daha 4. 90'ın karşısı 4 ise 45'lerin karşısının 2 kök 2, 2 kök 2 olması gerekiyor ki 2 kök 2'nin kök 2 katı 4 yapsın.
Evet, şimdi ne diyoruz? Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. B noktasının Y'ye uzaklığını düşünelim. Y eksenine uzaklığı bir bakıyorum 2 kök 2 birim ve pozitif tarafta. Dolayısıyla pozitif 2 kök 2 olur. Peki şimdi ne yapıyorum? X eksenine uzaklığına bakıyorum. O da şurası 2 kök 2 olur fakat eksi 2 kök 2 olur. Neden? Çünkü aşağıya doğru negatif yönde inmiş. B'nin y'si ordinatı eksi. Evet, artık noktalarım tamamdır. Sorunun yarısını çözdük. A kök 2'ye 3 kök 2, B ise 2 kök 2'ye eksi 2 kök 2 geldi. Peki ne yapıyorum şimdi? Bizim iki noktadan geçen doğrunun denklemini bulmamız için önce eğimi bulmamız lazım. Eğim, y'ler farkının, ordinatlar farkının x'ler farkına oranı idi. Burası ne yaptı? 5 kök 2 bölü eksi kök 2'den eksi 5 geldi eğim. Eğim eksi 5'miş. Peki şimdi neyi bulmam lazım? Eğimi bulduğuma göre bakalım. Doğrunun denklemini bulmam lazım. Yazıyorum şimdi. Eğim eksi 5. Bir tane nokta alıyorum. Kimi alayım? Hadi kök 2'ye 3 kök 2 alayım. Hangisini aldın fark etmez. İstediğini alabilirsin. Kök 2'ye 3 kök 2. Bir tane nokta seçiyorum. X virgül Y. Gene eğim yapıyorum. Yani ne anlama geliyor? Y'ler farkı bölü x'ler farkı eşittir eksi 5. Y eksi 3 kök 2, x eksi kök 2 eksi 5. Onu da şurada çözelim. Y eksi 3 kök 2 neye eşit oluyor? Şöyle kenarda yukarıda çözeceğim arkadaşlar onu. İyice bir görün şurada. Artık her şey belli. Şöyle çözüyorum. Y, y eksi 3 kök 2 bölü x eksi kök 2 eksi 5. Y eksi 3 kök 2 eksi 5x artı 5 kök 2. 5 kök 2 geldi. Y eşittir 8 kök 2 eksi 5x ya da y artı 5x eşittir 8 kök 2 daha şık oldu bence.
Evet. Şöyle düzeltelim. Gördüğünüz gibi y artı 5x eşittir 8 kök 2. Bu da A ile B'den geçen doğrunun denklemi. Bir tane nokta seçtim. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Şöyle geldim. Eğime eşittir dedim. Evet, bu da gördüğünüz gibi güzel bir sorumuz. Evet, son bir tane daha hadi çözelim. Dik koordinat sisteminde diyor ki AB OX'e paralel olacak şekilde bir kare verdim sana diyor. Biri y eşittir 3x, biri y eşittir 3x bölü 5, iki tane doğrum var. Karenin ağırlık merkezinin, şuranın ağırlık merkezinin apsisi 7 diyor. Şu o ağırlık merkezinin apsisi karenin 7'ymiş. Evet. Köşegenlerin kesim noktası demek karenin ağırlık merkezi. İşte oranın apsisi 7'ymiş. Y eşittir 3x, y eşittir 3x bölü 5'ler var. Karenin alanı. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ki kendimiz noktalar alacağız. Ben şimdi bir tane M noktası alıyorum. Şurayı M kabul edersem bu M'nin şu doğruyu kestiği yer, içine atıyorum M'yi, 3M oluyor dolayısıyla. M attım, doğruyu kestiği yer şurası 3M oldu. Şimdi aynı şeyi bunun için yapmalıyım. Buraya da N desem 3N bölü 5. Şimdi arkadaşlar burada bence N demeyelim. N demeyelim şuraya. 5N diyelim. Niye 5N diyorum biliyor musunuz? Y'yi bulmak için nerede kestiğini bulmak için şöyle yapacağız ya. Y'sini bulmak için X yerine 5N koyun. Bak bunlar gidecek. Hop 3N gelecek. Daha güzel olacak böylece. Evet şimdi kesirli sayılarla uğraşmamış olduk. Peki şurası karenin bir kenarı. Şurası karenin bir kenarı. Yani 3M eksi 3N karenin bir kenarı. Karenin kenarları eşit. Burası da karenin bir kenarı. O da 5N eksi M. Yani kısacası 4M eşittir 8N. Buradan da M eşittir 2N geldi. Şurası 2N'ymiş. Evet, güzel. Şimdi burası 2N, burası 5N. Bu da tam ağırlık merkezinin apsisi ise şu ikisinden tabii ki eşit uzaklıkta olacak. Bakın şöyle yapsak eşit uzaklıkta olur. Yani tam orta noktası 2N ile 5N'nin toplamının yarısı tam da orta noktası yapar. Yani 7N bölü 2 7 yapar. Buradan N 2 olmuş olur.
N 2. Peki, şimdi alanı bulacağız da karenin bir kenarı daha bulamadık. Bir kenar 5n'den 2n'i çıkar. Zaten 3n, yani 3n eşittir 6 bir kenar. Dolayısıyla 6'nın karesinden de alan 36 geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.